Bir iki tane kemal.
Yanlayamadım.
Sağ. Arkadan biri bir takip ediyor. Ballas takip ediyor.
Bas bas yürü.
Sağ.
Takipliyor. Yürü yürü. Bas bas. Takipliyor. Ayrıl. Sen sağ ben sol.
Tamamdır.
Seni takip ediyor.
Aynen. Burası bakalım.
Bu tarafa döndü.
Amacı ne bunun amına koyayım?
Ne yapıyorsun oğlum?
Amacı ne abi?
Ha, arkadaşı geldi kaç. Taranca.
Amacın ne amına koyayım? Amacın ne ya?
Kanka arkadaşı geldi. Arkadaş.
Amacınız ne amına koyayım?
Dostum o kadar tekerini almışız. Sen nasıl gidiyorsun?
Buram aşağı in, aşağı in, uzatma aşağı in.
Dostum amacın ne? Normal yolda gidiyorum.
Memur bey, memur bey.
Vallahi ineyim.
Yürü yürü çabuk yürü, çabuk gel, çabuk gel, çabuk. Arabaya bin.
Kucaklayın bunu, kucaklayın.
Buram arabaya bin.
Abi bu nasıl memur ya?
Arabaya binsene bro.
Buram arabaya bin.
Hangi arabaya bineyim?
Bin bin bin, bin bin Sultan bin.
Şuna siyaha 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 bin.
Ya kolay değil.
Bin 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 bin.
Peki.
Aracını çalayım mı?
Ben bir garaj bulayım hemen.
Yok yok.
Geliyorum. Drafter'lar.
Beyler ne oğlum? Market soygunu falan var.
Silah doğru şuna doğru.
Soymayın da.
Aa bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Ağzını bantlayayım mı bunun?
Bağla.
Yok ya, sohbet edelim ya.
Boş ver konuşmasın bro, bağla. Koş koş Allah diğerini neyse biz bunu hallederiz.
Ya ayıp vallahi bak.
Yardım edemeyiz. Sür mahalleye sür.
Bak bir de bana sıkıyor. Almaz mıyım senin aileni? Ya derdiniz ne amına koydum. Derdin ne ya?
Silah açık zaten.
Değil. O gözlerde öyle.
No no değil. Çantasına bakmam lazım.
Tamam.
Üstünü kontrol edeceğim. Okey oldu mu?
O kadar. Başka bir şey mi yok?
Bu arada bir şey daha söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Okey bro, okey bro.
Tamam geri bağlı.
Bro geri bağla.
Ha, bunlar bir şey yazıyor mu bu arada?
Ya yeterli bro, yeterli.
Bu arkadaşları öldürelim beyler.
Ya sizin öldürmeniz lazım bro, bizde bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Çekelim beyler, çekil.
James çekil bro.
Yerde hangisi senin lan müdürüm?
Şunu sen vur şunu.
Hadi sıkın artık hadi.
Tamam.
James çekil James.
yirmi kere öldük zaten.
Bekleyin, ben Cenk'e dökeceğim.
Dur bekle dur bro, bro dur. Bro dur, onu öldürme dur. Dur dur, no no no, onu öldürme bro.
Lan lan.
Bro sen hangi çetedensin?
Ha. Ben driver'ım.
Ha öldür bro.
Ben driver. Zaten artık yirmi kere öldüm.
Oğlum bu, bu drivers'lar bizde bizi öldürmek istemiyor mu?
Hı, ah.
<laughs> Kanka şu an O C olarak konuşuyorum izin verdiğinden dolayı.
Evet evet buyur.
Kanka sizi ne zaman kovalasak vurduğunuza kaçıyorsunuz amına koyayım. Bir gelin de bir çatışalım ya. Adam kanka çatıştığınızda yani tuhaf.
Çatıştık kazandık. Tam şimdi sen neyle bir şey söyleyeceğim bu arada.
Bizim bak bizim adamlardan biri tek daldı sekiz kişi falan.
Kanka envanterinde cidden pistol yok şu an değil mi?
Kanka yok. Nasıl kanıtlayabilirim ki?
Benim de
S S alıyorum amına koyayım, siyah ekran. Kafayı mı garantisi?
işte bu yani bunu bir düzelt istersen. Çünkü kanka hani bu ben doğudan attığım zaman illegal bir şey görmek demeyeyim diye.
Kanka. Hı hı.
Devletselden dolayı hani yalan söylediğin zaman ya banlanıyorsun ya da uyarı alıyorsun kanka, biliyorsundur driver zaten.
Aa, biliyorum biliyorum.
E kanka üstünü arayamadığımızdan dolayı bizim hani bir türlü bir şey yapmamız lazım. Sen de buna izin vermedin. Ekran, hani sen değil de P C'nin izin vermedi.
Ya
Ve bu nedenle dolayı kanka maalesef seni burada bırakmak zorundayım.
maalesef. Tam sorun değil de ne bileyim bir tık tuhaf geldi amına koyayım. Ne güzel yanlıyorduk biz müzikle falan.
Allah biz de şehrin ne bileyim delileri gibiyiz kanka.
Ya kanka yanlış anlama da bak ya sana O C olarak küfretmiyorum. I C olarak ben böyle delileri sikeyim.
Tamam.
Sinir oldum. Neyse hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Bir daha bir dahakine görüşmek üzere.
Tamam, bir daha görüşemeyiz büyük ihtimal. Hadi görüşürüz.
Aynen aynen hadi.
İyi roller kanka.